Of, bıktım artık bu çocuktan ya. Hem kilolu ya. Öf, anca yatıyor. Yatmaktan bu bıktım ya. Üf. Bıktım ya. Ay, ay neden neyse ben de yatayım artık. Demek ki annem benden bıkmış. Gideceğim zaten anne. Gideceğim. Şöyle toplayayım eşyaları. Hadi gidelim. Ay, ay, ay. Şöyle kapıyı da açalım. Kilitleyeyim de anneme bir şey yap. Heh, bisikletimi de alayım. Ne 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 ne. Hadi. Evet. Şu evi, şu evi çok severim ben. <laughs> Bu evde kalayım bir gün. Ona belki zengin olabilirim. Oh, keşke, keşke ben de bazı insanlar gibi yakışıklı olabilsem. Annem beni sevmiyor. Ay, bu ev biraz korkutucu. Alalım şöyle. Koyduk bisikleti. Tamamdır. Ben hemen kıyafetlerimi giy giyip geleyim. Ha pis. Ha pis. Ay. Ay yine bir gün. Aa, no, no. Ha? Telefon çalıyor. Alayım şuradan telefonu. Alo, kimsiniz? Ha, spor hocası mısınız siz yani? Ay, tamam tamam, belki geleyim. Geliyorum, bekleyin. Yee. Evet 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 evet. Ay. Ne yapacağım? Ay, ne yapacağımı unuttum ya. Hemen giyineyim şuradan. Evet. Aa, bisikletimi çalmışlar. Neyse. Şurada bir tane at gördüm. Ha, işte burada. Vay. Aa, vay. Atlayayım hemen üstüne. At beni taşıyamadı ama yeniden bineyim. Bakalım. Heh. Oh, hadi at. Bakayım şuraya. Aa, on dakika kalmış spora. Aa, koş at koş. Koş. De. De. De hadi biraz hızlı git, hızlı. Hızlı git lütfen.
Hızlı git lütfen, hızlı. Ha, burası olmalı. Tamam, dur burada artık. Görüşürüz artık. <laughs> Ha? Alo? Ne oldu? Sen kendin mi çalış çalışıyorum? Hem de çok güzel çalışıyorum. Hı. İlk şundan başlayalım. Hı. Hı. Çok yoruldum. Hı. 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 Yarım saattir yapıyorum. Çok yoruldum. Biraz şunu yapayım. Kendimi biraz daha güçlü hissediyorum. Çok güçlüyüm. Biraz daha zayıfım ama bu da yetmez. Hadi devam edelim. Şunu çalışalım. Huf, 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 huf. Su içmem lazım. Of, Spay'ın onuncu günü. Hala istediğim vücuda karşı şey değilim. Hadi başlayalım. Huf, huf, huf. Üf, bu da olmaz ki. Bu o kadar da kaslı değil. Hemen saçımı yapalım. Çok yakışıklı oldum. Ama saçın rengi çok kötü. Hemen yapalım. Evet, şimdi şey, kıyafet lazım. Yalala. Hemen at, yürü at, at. Koş atım, koş, koş, koş. Koş atım, koş, koş, koş. Hadi doydurdum. Bakalım. Hemen ben giyinip geliyorum. Şimdi intikam alacağım. Dulali. Herhalde evim şuradaydı. İşte geldim. Açayım evi. Don don. Şey ama yokum. Aa, bu Burak.